Hiç düşündünüz mü? Gerçek kahramanlık dev savaşlar kazanmak mı yoksa birinin sessizce kalbine dokunabilmek mi? Hayat bazen içimizde bir duygu fırtınası gibi eser. Öfke, sevinç, korku, hayal kırıklığı. Hepsi birbirine karışır. Ama işte o karmaşanın ortasında biri sessizce fısıldar. Vicdan. Pixar'ın unutulmaz filmi Inside Out, yani Ters Yüz, bu fısıltının gücünü bize sıcak ve derin bir hikayeyle anlatır. Orada Riley adında küçük bir kızın duyguları sürekli çatışır. Neşe, üzüntü, korku, öfke, tiksinti. Ama en çok üzgün olduğu anlarda gerçek bağlar kurar. Çünkü vicdan en çok kırıldığımızda, en savunmasız kaldığımızda sesini duyurur. Vicdan sadece doğru ile yanlışı ayırmak değildir. Vicdan başkasının acısını kendi kalbinde duyabilmektir. Modern çağın önemli filozoflarından Martha Nussbaum tam da bunu söyler. Vicdan duygularla düşünmenin sanatıdır. Yani sadece akılla değil, kalbin sezgisiyle de karar verebilmektir. Bazen en doğru seçim kitaplardan ya da kurallardan değil, içimizin ince, kırılgan sesinden gelir. Inside Out filminde Riley en güçlü anlarını zaferler kazanırken değil, kayıplarla yüzleşirken bulur. Dostluklar, ailesiyle kurduğu kopmaz bağlar. Hepsi duygularının karmaşasından ve en çok da vicdanının kılavuzluğundan doğar. Martha Nussbaum bir kez daha hatırlatır. Empati olmadan adalet olmaz. Ve vicdan işte o empatinin en derin kaynağıdır. Belki de gerçek kahramanlık dev savaşlar kazanmakta değil, birinin görünmeyen yarasına sessizce dokunabilmektir. Vicdan içimizdeki en sessiz, en derin ama belki de en cesur kahraman. Ve belki de bugün dünyaya en çok lazım olan şey işte bu kahraman.